Merhaba arkadaşlar. Çayımı yudumlarken kafemin, yani Karayip Cafemin içini dekore edeceğim bugün. Ve başlıyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi süngerim var. Süngerimle içeriği temizleyeceğim. Öncelikle başlıyorum. Evet. Şimdi kafemin içi tertemiz oldu. Ve dekorasyona geçebilirim. Öncelikle tavan ışıklarından başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tüm tavan ışıklarım aynı şekilde farklı renklerde. Bu bakımdan renklere gözeterek seçimi yapacağım. Bu biraz zor olacak çünkü ilk dekorum bu. O nedenle bu biraz koyu bir renk. Bu açık bir renk. Bu bej bir renk. Bunu neye göre seçeceğimi bilemediğim için değişiklik yapabilirim bu konuda. Öncelikle koyu rengi seçiyorum. Belki bu renk bir zemin seçersem uyumlu olur. Şimdi arkadaşlar ışıklar. Evet. Işıklar bakımından düşündüğümde bu ışıkları, bu lambalar yani gri biraz uyumsuz oldu. Sarı tavan ışıklarıma daha uyumlu. Bunlar da okey ama ben bunları daha çok beğendim. Daha çok renk katıyor. Ve şekilleri dolayısıyla daha göze çarpıcı bir lamba çeşidi. O kısma da yani böyle pencere mi oluyor bu taraf, ne tarafı daha uygun düştü gibi geldi bana. Onun için bunu seçiyorum. Şimdi arkadaşlar pillar. Buraya bir sütun yerleştireceğim. Yani sütunumu yenileyeceğim aslında. Sütunum güzel. Bu daha aydınlattı aslında. Daha ferah bir. Bu da gri olmadı bence. Ben beyazı seçiyorum arkadaşlar. Lambalarıma da uygun, tavan ışıklarıma da uygun. Şimdi zemini seçiyorum. Bu zemin güzel. İç açıcılığı devam ettiren bir renk. Bu mermer zemin arkadaşlar. Bu da sarı bir taşa benziyor. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Lambalarımla uyumlu ve de diğer şeyi mermer zemini daha önce seçmiştim. Farklılık yaratmak istiyorum. O nedenle bunu seçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de buraya şey ekleyeceğim. Tezgah. Evet. Bu tezgahım benim kasamın olduğu sanırım. Ve yani hem kasam var hem içecek şeyim var. Makinem var. Burada arkadaşlar bence bu daha hoş. Çünkü hem kasam var hem içecek yerim hem de pastalarımı sergilediğim bir vitrinim var. Bu arkadaşlar şeyler gözükmüyor. Kasa ve içecek gözükmüyor. Sadece pastalarımın vitrini var. Renk olarak zemin ve lambalarıma daha uygun ama neden kasa yok? Neden içecek yok? Standı yok. Biraz boş gözüktü açıkçası bana.
Bunda da vitrin var bu arada da şeyde biraz sağda kalıyor, uzak düşüyor. Bence şu yerleşim, vitrin yerleşimi daha uygun. Ama bana boş gözüktü. Bu daha dolu gözüktü. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Totalde bence bu daha uygun. Çünkü kasamı görüyorum. Yani kasa dediğimde yani orada bir monitör var. Sanırım kasa monitörü. Ve çiçek de var. Ve de vitrin de çok güzel yerleştirilmiş. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Biraz tavan ışıklarımın kahverengisi eksik kaldı. Şeyde arkadaşlar destek bulamadı iç dekorumdan. Umarım onu destekleyecek bir renkte bulurum. Yoksa tavan ışıklandırmamı değiştirebilirim. Şimdi pencere. Evet. Ben işte genellikle full cam pencereleri seviyorum. Onun için diğerlerine bakacağım şimdi. Bu daha ferah arkadaşlar. İç dekoruma da daha uygun. Bu biraz daha otantik durdu arkadaşlar. Ve de bu da hoş. Daha bir modern durdu. Bu biraz boş durdu. Perde eklersem güzel durur da. Şu an itibariyle bu daha hoş arkadaşlar. Sonuçta bunda da yine bölmeler var. Hiç değilse bunda o kadar bölme yok ve de perdeler eklenmiş. Store perdesi var. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sıra diğer penceremde. Evet. Şimdi bu diğeriyle aynı oldu. Bu fazla kapattı ortamı ama o kısmın açık olmasını isterim açıkçası arkadaşlar. O zaman olmadı o. O zaman arkadaşlar buraya da yine perdeli penceremi seçiyorum. Hem diğeriyle uyumlu hem de açıklık var. Yani tam kapalı değil. Tam kapalı değil bu bakımdan. Kasadan da yani kasada duran bensem yani her kimse dışarıyı rahatça görebilir falan filan yani işte o şekilde. Dışarıdakiler de içeriye görebilir falan. Güzel bir şey, şeffaflık. Zaten tatil yeri arkadaşlar, kapatmaya gerek yok. Ve şimdi nereden başlasam? Şuradan başlayacağım. Buraya resim ekleyeceğim arkadaşlar dekorasyon açısından. Bu biraz renksiz kaldı. Beğenmedim. Bu da ben bunu seçmek istiyorum ama bu da biraz basit kaldı arkadaşlar. Yani şeyler, simgeler biraz şey gif gibi, hoş değil. Gerçekçi değil. Bu daha gerçekçi yine arkadaşlar. Bu da yine gerçekçi. Gerçekçilik önemli aslında. Ama bunun rengi de zemin ve lambalarına uyumlu oldu. Ama biraz basit kaldı. Bu bakın arkadaşlar en güzel, ben bunu beğendim. Şeylerin, çerçevelerin dizilimi daha hoş. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Renksiz ama ben onların içindeki fotoğrafları renklerle değiştirebilirim. Şimdi de menü.
Aa, güzel bir menü. Yani menümün bulunduğu duvar aslında arkadaşlar. Raflar da eklendi. Güzel. Fazla bir farkı yok. Sadece raf sayısı 2'ye düştü. Aa, bu daha şık durdu aslında. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Rengi çok çekti beni açıkçası. Ama bu daha klasik. İkilemde kaldım şu anda. İçinden bu geçiyor. Çünkü ışıklarımla ve zemin rengimle uyumlu ve de farklı. Ama şu daha müşteriye hitap ediyor. Müşteriye daha çok hitap ediyor arkadaşlar. Çünkü siyah beyaz menü zaten klasik. Raflarda kullanışlı. Hangisini seçsem? Ya bu tam kafe havası vermiyor arkadaşlar. O bakımdan bunu seçmek durumundayım. Raf sayısının fazla olması avantajım olduğunu düşünüyorum. Onun için raf sayısı fazla olanı seçiyorum. Onu seçiyorum. Şimdi de duvar dekorasyonu seçeceğim. Duvar dekorasyonunda bu menümle uyumlu bir dekorasyon. Ancak ne anlattığını kavrayamadım. Aa, bu dekorasyon bence renklilik sağladı. Renklilik sağladı arkadaşlar. Bu daha hoşuma gitti açıkçası. Aa, bu da çok hoş. Burada da arkadaşlar bir niş ve nişin içinde raflandırma var. Ve de nişin içinde sarı bir aydınlatma olduğunu düşünüyorum. Ama biraz kapattı ortamı. Çünkü nişin bulunduğu duvar bir şeyle kaplanmış. Tahtayla kaplanmış arkadaşlar. Yani o da hoş durmuyor. Kapattı. Bu daha rahat. Bir de şeyimle uygun. Diğer duvarımla uygun arkadaşlar. Bitişik duvarımla uygun olduğu için bunu seçiyorum. Hem renklik açısından. Çünkü bu çok kapattı. Yani ne anlattı da belirsiz o duvarda. O bakımdan bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi de buraya bardak raflarımı seçeceğim. Aa, şimdi çok harika oldu. Yani üstte böyle ışıklandırmalı bir tavan var. Mini tavan. Ve benim şeyimle de uygun gibi. Tavan ışıklandırma, genel tavan ışıklandırmamla. Tam olarak değil ama hala tavan ışıklandırmamı düşünmekteyim arkadaşlar. Değiştirebilirim. Bu güzel yani. Çok güzel oldu. Bardaklarımı koyduğum bir rafım var. Her şey çok güzel dizayn edilmiş diyebilirim. Yani bu biraz çiğ kaldı arkadaşlar. Diğeri daha güzel bence. Yani bu da çok gri oldu. Ben bunu seçmek istiyorum. Daha sıcak, daha kafe tarzı. Mermerle de bir kontrast yarattığı halde uyumlu da gözüküyor. Güzel oldu arkadaşlar. Bunu seçiyorum.
Ve şimdi mini dekorasyon yapıyorum buraya. Aa, çok harika. Aslında bu bir şeyin standın üstüne duracak ama önce bunu basmışım. Bu çok harika arkadaşlar. Yani çaydan çay fincanı, çay takımı var ve harika böyle çiçek, floral çiçek desenli, çok harika. Onun yanında bir turta gibi bir şey var. Çok harika. Çay çok iyi gider. Ve de pembe çiçeklerim de harika. Bu çok güzel. Bu çok büyük ihtimalle bunu seçeceğim. Hayır, bu çok çiğ, renksiz. Hayır, bu da çok basit kaldı. Ben kesinlikle bunu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar masa. Masam tabii ki çay takımının altına gelecek. Evet, çok harika oldu. Çok şık, çok tatlış oldu. Gerçekten masam da uyumlu. Hayır arkadaşlar, bu rengi seçmeyeceğim. Bu yine soğuk ve çiğ bir görüntü veriyor. Bu olabilir. Şununla şu arasında kaldım ama bunun tahta rengi daha hoşuma gitti. Yalnız bunun tahta rengi de benim o işte giriş nasıl söyleyeyim, resepsiyon <laughs> masamın olduğu mu diyeyim. Oradaki tahtalarımla daha uyumlu ve genel kafe tarzına daha uygun diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu biraz daha sarı kaldı yani. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum kafe olarak düşündüğümde. Evet arkadaşlar, şimdi sandalye. Sandalyeler uygun. Bu daha uygun. Bank tarzı istemiyorum arkadaşlar. Ben bu tarz istiyorum. Daha rahat. Bu daha uygun arkadaşlar. Masamın tahta rengi bu renk daha uyumlu. Daha kombine oldu. O yüzden bunu seçiyorum. Ve şimdi buraya bitki ekleyeceğim. Bir bitki. Evet, bitki. Yani bu yeşil, bu pembemsi ama bir de şuna bakayım. Ben bunu daha uygun bulmak daha güzel arkadaşlar. Böyle beyaz gül gibi. Yani bu biraz tek bir çiçek var orada. Bir de yani şey gibi, sopa gibi uzanıyor, hoşuma gitmedi. Bu da çok sıradan salon gibi. Salon bitkisi gibi. O nedenle bunu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi de buraya sandalye. Evet, fena değil. Biraz ofis tarzı oldu. Bu daha iyi arkadaşlar. Açtı şeyimi, mekanımın rengini. Hayır arkadaşlar, bunu seçiyorum. Bu en ferahlatıcı olanı. Bunu seçiyorum. Ve şimdi masa ekliyorum. Bu uygun bir masa. Hayır, bu çiğ kaldı. Bu da lambalarımla arkadaşlar uyumlu. Ama bu masanın bak şekli çok sıradan. Bu daha hoş, daha otantik, daha böyle kafemin iç dekorasyonu özel kılıyor ve uyumluluğu da artırıyor. Mesela lambalarındaki sarıyla zemindeki sarıyı çok uyumlatıyor arkadaşlar kendiyle. O nedenle bunu seçiyorum.
Ve şimdi buraya da masa ekliyorum. Mavi pek uymadı arkadaşlar, yani şey durdu. Yani olmadı, uyum sağlamadı. Bu okey. Bu da okey arkadaşlar. Çünkü lambalarımla çok uyumlu. Gri giriş kısmındaki o şeylerle uyumlu. Yani bu daha uyumlu genel anlamda arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Ve şimdi buraya da bitki ekleyeceğim. Fena değil. Fena değil. Yok. Yok arkadaşlar, bu çok eksik bir bitki olarak duruyor. Bu tamamladı yani ortamı. Bu güzel. Bu da güzel de bu da yine salonvari oldu arkadaşlar ya. Bence bu yani en iyisi bu üçlüden bu. Daha bir yani güzel duruyor. Saçılmış, serpilmiş falan böyle. Salon bitkisi gibi dursa da yine diğerinden iyi. O yüzden bunu seçiyorum. Ve şimdi buraya da bitki ekleyeceğim. Bu güzel. Bence en güzeli bu arkadaşlar. Yani işte ise bir farklılığı var. Kademeli kademeli böyle 4 saksıda farklı farklı bitkiler var. Bu yine salonvari. Bu da okey aslında. Bu da yani göze çarpmadan tamamlayıcı bir bitki tam olarak olmuş ama yani yanlışlıkla buna bastım arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim. Daha otantik, daha böyle farklılık katıyor o bakımdan. Şimdi arkadaşlar buraya da bitki ekleyeceğim. Sürekli bitki ekliyorum. Sanki botanik bahçesi açtım yani. Evet, yani burada da arkadaşlar yok. Tamamlayıcılığa gerek yok. Burada fazla uzatmaya gerek yok. O seçtiğim diğer yerdeki şeyi. Bu güzel arkadaşlar. Farklı. Rengi de hoş. Salon bitkisi gibi de durmuyor. Beyaz bir renkte hoş. Yani bu da hoş ama ben bunu seçmek istiyorum. Çünkü zaten orada benim keklerimin olduğu bir vitrin var. Çok da bir bitkisel bir şey gerek yok. Sonuçta kebap satmıyorum. O bakımdan bu okey arkadaşlar. Ve şimdi buraya da ışık ekliyorum. Siyah, beyaz ve gri. Şimdi arkadaşlar ya beyaz ya gri seçeceğim. Siyah çok absürt durdu burada. Çünkü siyah fazla kullanmadım. Olabildiğince ferahlatıcı renkler kullandım. O bakımdan ya beyaz ya gri arkadaşlar. Yani beyaz olur, gri de eşit derecede uyuyor arkadaşlar. Aslında ama biraz gri daha bir ağırlık kattı. Çünkü zaten böyle sarı çok kullandım. Onu bence daha iyi dengeledi. Onun için gri seçiyorum. Ve kafemin iç dekorasyonunu da ya tamamladım. Harika bir şekilde kafemi tamamladım arkadaşlar. Çok mutluyum. Harika hissediyorum. Ve de şu tavan ışıklandırmayı da değiştiriyorum arkadaşlar herhalde.
Evet. Bu renk çok uyumlu arkadaşlar. Bu biraz şey kaldı yani. O kısımda, tavan kısmında biraz o renk cırtladı yani, olmadı. Ama bu çok uyumlu perdelerimle mesela. Ve şeyimle, zeminimle falan hep uyumlu arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim. Evet. Son rötuşumu da yaparak işte kafem hazırlıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni dizaynlarımda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın diyorum. Görüşürüz.